Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. PES 2021 Mobile'da turnuva rakibim Ali Fırat'la maç yapacağız. Şöyle bir ayarlama yapalım. 8 dakika. Bu kupa maçı gibi değil arkadaşlar. Bu turnuva maçı. Şöyle bakalım bir. İyi. Form durumları hepsinin gayet güzel gözüküyor. Bakın var ya, Puyol yapalım. Hemen arkadaşımızın kadrosuna baktık. Gördük kısaca Ali Fırat kardeşimizin. Kupada maalesef elendik arkadaşlar. 3-2 öndeyken son saniyede bir gol yedik. Maalesef çok kötü bir gol. O gol yedikten sonra zaten darmadağın olduk ve maalesef uzatmalarda yediğimiz gollerle kaybettik. 5-3 kaybettik. David Beckham son saniyede o hatayı yaptı. Ben de sinirlendim. David Beckham'ı sildim diye arkadaşlara şaka yaptım. Halbuki David Beckham'ı silmedim. Ben David Beckham'a kıyamam çünkü David Beckham'la çok güzel goller attık. Bu sonuçta bir kupa maçı. Bu maçta bu sefer belki kendinden affettirir. David Beckham yaptı ortasını ve Torres. Bakın kendini nasıl affettirdi. Çok hızlı bir gol. 5 ve 28 numara. Ben David Beckham'a kıyar mıyım ya? Ondan nasıl güzel frikik goller attık. Ne güzel plase goller attık öyle. De Gea. Eliyle başlattı oyunu. Niye elinde başlatıyorsun? Ta oraya kadar. De Gea. Arnold. Robson. Şimdi Mbappe'ye pas. Mbappe vurdu. Kaleci De Gea. Bravo. Messi. Nereye veriyorsun Messi? Öbür taraftaki adama vereceksin Messi. Bravo. Neymar. Torres geliyor musun Neymar? Neymar gidiyor. Neymar. Neymar. O top kornere çıkacak. O top illaki o kornere çıkacak. Lionel Messi. Lan. Nasıl vuramadım be Torres'e? Şimdi Maldini. Neymar. Neymar. Karşı karşıya kalırsa atar. Hava topunda nasıl vuramıyorsun kafayı Puyol. Gerçi senin de boyun küçük, ne yapacaksın? Ne oldu, ne yapıyorsun orada? Heh.
Beckham. Şu tek pası var ya, tek pası. Bir yapamıyorsunuz ya. Aferin lan kaleci. Beckham. Messi çok iyi aldı topu. Ronaldo ısrarla istedi topu. Al lan Ronaldo. Yaptı ortasını. Torres vurdu kaleci. Dön Maldini, dön Maldini. Kötü vurdu. Peki ya. Şimdi Arnold. Messi. Beckham. Torres. Ne yapıyorsun Torres? Neymar. Vur artık Neymar. Oo Neymar. Çok geç kalıyor Neymar. Sıkıntı Neymar. Bak. Şu Neymar kadar olamıyorsun lan. Allah Allah. Lan Ronaldo. Bir pas vereceksin, onu da beceremiyorsun ya. Ronaldo sen hareketlen bari sen. Yüzük Ronaldo da iyice kazıttı ya. İyice cozuttu yani. Yapsın. Vieira. Lan Ronaldo. Messi. Ronaldo. Beckham. Çok güzel pas Torres'e. Torres. Kaleciyi çıkartacağını fark edince hafif çapraza doğru geldim ve Torres'e attım. Yersiniz lan siz şu Neymar ha. Lan niye duruyorsun? Niye duruyorsun? Oha lan. Oha lan Neuer lan. Allah belanı vermesin lan. Aman Neuer diyorum ya. DG. Nasıl gol yiyorsun lan sen? Saftirik. <laughs> Adam vuruyor. Kaleye doğru gidiyor. Kaleci sonradan uçuyor ya. Lan DG. Yeminle senin kadar salağını görmedim ha. Ronaldo hiçbir işe yaramazsın lan. İşe yaramaz Ronaldo.
Bitirmek yarayı. Hakem bitirme. Hakem bitirme. Hakem bitirme. Hakem bitirme. Right. Haydi bakalım. İkinci yarı şu maçı çevirelim beyler. Hadi. Bu maçın hakkı böyle olmamalı. Şimdi Messi. Ulan Messi. Düştüğün yerden kalkamaz. Şimdi top bizde. Puyol. Büyük hata. At lan Ronaldo. Oha lan Ronaldo. Kimse yok mu bizden? Koş Patrick Vieira. Ulan Patrick Vieira. Almışsın ne güzel. Niye duramıyorsun lan? Ulan Torres nasıl vuruyorsun kafayı lan? Nereye vuruyorsun? Keseceğim topunu ha. Şimdi Gerrard. Vaa bir de Rabona pas ha. Ulan Dega o üçüncü golü yedin ya. Sen de kova çıktın lan. Kova kaleci. Ye onu da yedi de. Ben de sana bir mesir macunu yedireyim. De Gea. Davis. Neymar'ın önüne güzel pas. Ulan Neymar. İkon Neymar'a kadar olamıyorsun lan. Yazık lan. Neyin eksik lan senin? Hay Allah Allah Allah. Lan momentum senin ağzını burnunu kırarım bak. Şuraya bak ya, topu kontrol edemiyor ya adam. Topu kontrol edemiyor. Böyle bir salaklık mı var ya? Oyunda momentum var ya. Ben vallahi şimdi anladım ben. Hoşlan oldu. Çık lan Ronaldo.
Çık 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 çık. Sen bir şey beceremeyeceksin, çık. Ronaldo gözümden düştü artık. Bir de yukarıya bakıyor. Bunun yukarısı bak. Yukarısı ne olur, aşağısı ne olur baksan. He, gol atamadıktan sonra ne işe yarar sen? He? Hırtapoz. Evet. Del Piero, senin gizli forvete koşullarını biliyoruz. Lan Messi, sırf sen gizli forvette dur. Aralara kaç, tamam mı? Alanı da aldık oyuna, tamam. Allah. Lan şunu da aktif hale getir. Bir önceki pozisyondan dolayı kart. Ha tamam. Puyol. Şimdi Davies. Del Piero. Yap ortasını. Oha be. Lan Del Piero. Sen ayarına tüküreyim. Courtois. Rummenigge. Haaland ne yapıyorsun lan? Haaland da mal gibi duruyor ya. Lan Del Piero. Yaktın beni Del Piero. Koş lan Messi. Oo Messi. Haydi bastır Messi. Ulan Maldini, bir adamı yıkamıyorsun lan. Kalıbından uzan. Kalıbından utan lan.
Benim Haaland da yeminle ederim vallahi var ya. Tam bir kazmanın önünde gideni ya. Ay senin ben Davies gibi var ya, sol bekinin de, solunun da, Bayern Münih'in de içine diyeyim. Şuraya bak ya. 4 tane kurtarış yapmışsın Ali. 4'ünü yesen 6-4 yeniyordu lan seni. Neyse arkadaşlar. Turnuva maçlarını hızlandıracağız çünkü pazartesi bakım başlamış oluyor arkadaşlar. Pazartesiye bağlı gece başlamış oluyor. O yüzden artık yapacak bir şey yok. Evet, Rapson'un golü. Rapson'un golünde gerçekten Degan'ın ben kalıbına tüküreyim. Mal gibi gol yedi. Ağzını burnunu kırayım. Neyse, video bitiriyorum arkadaşlar. Hızlıca turnuva maçlarına kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bizi izlemeye, bizi takip etmeye devam edin. Bizden eğlencelisini bulamazsınız. Ha, bazı YouTuber abilerimize sevgimiz, saygımız sonsuzdur. Onlar ayrı. Onlar ayrı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Bay bay.